Tolikopa. Tolikopa da yerini aldı. 16 at hazır. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve 59. Türkiye Jokey Kulübü koşusu başladı. Başlar başlamaz da 4 numaralı Midas Touch çıkışta şahlandı ve jokey Uğur Polat'ı üstünden düşürdü değerli yarışseverler. Koşuya 9 numaralı Tolikopa da 5 boy kadar geç başladı. Midas Touch çıkışta jokeyini düşürdü. Koşunun liderliğini 6 numaralı Müdür aldı. 1,5 boy fark yaptı. İkinciliğe 1 numaralı Always President sokuldu. Onun 2 boy kadar gerisinde üçüncülükte 7 numaralı No Joke var. No Joke'un hemen içinde 10 numaralı Warrior Hawk yer tuttu. Onun dışına 11 numaralı Grand Expectations geldi. 4 boy kadar geride 15 numaralı Matador Yaşar öndeki beşliği takip ediyor. Matador Yaşar'ın 2,5 boy gerisinde 5 numaralı MİTİCO. Mitico'nun 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 13 numaralı Last Story. Sağrısında dışarıda 16 numaralı Serenara 1800 geçildi. 2 boy geride 2 numaralı HANBEŞ. Han 5'in dışında 12 numaralı Ladies First. Onun sağrısında dışarıda 8 numaralı Non-Stop var. 1,5 boy geride 14 numaralı Mystical Storm. Onun 2,5 boy gerisinde 3 numaralı Kutbey. Son sırada 1600'ü geçense 9 numaralı Tolikopa. 1400 metre start yerine doğru 6 numaralı Müdür 4 boy fark yaptı. 1 numaralı Always President ikincilikte. Always President'ın 1,5 boy gerisinde 1400 geçilirken 11 numaralı Grand Expectations. Onun sağrısında 7 numaralı No Joke dördüncülükte. No Joke'un 4 boy gerisinde 10 numaralı Warrior Hawk var. Warrior Hawk'un 2,5 boy gerisinde 15 numaralı Matador Yaşar. 3 boy geride 5 numaralı MİTİCO 1200'ü geçti. Onun 2,5 boy gerisinde iç kulvarda Last Story dışında 16 numaralı Serenara. Daha sonra 8 numaralı Non-Stop. Non-Stop'un 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda HANBEŞ sırasıyla safkanlar 1000 metre start yerine de geçiyor. Azalan farklara rağmen 6 numaralı Müdür koşuda bir boy farklı önde. 1 numaralı Always President yine takibini sürdürüyor. Onun 1,5 boy gerisinde üçüncülüğe dıştan yaptığı ataklarla 11 numaralı Grand Expectations girmeye çalışıyor. Son 800 geçildi. Yine içinde 7 numaralı No Joke yerini koruyor. 2 boy geride 10 numaralı Warrior Hawk 5. sırada. Onun dışında 15 numaralı Matador Yaşar. 2 boy geride 5 numaralı MİTİCO dışında 16 numaralı Serenara. Onun dışına da 8 numaralı Non-Stop geldi. Bariyer dibinde de 13 numaralı Last Story sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Düzlüğe çıkılır çıkılmaz 1 numaralı Always President koşunun liderliğini ele geçirdi. Müdürün temposu düştü. Daha geriden 15 numaralı Matador Yaşar ve 11 numaralı Grand Expectations atağa kalkarken dışarıdan da 5 numaralı MİTİCO bariyer dibinden HANBEŞ yüklendiler. Son 200'e yaklaşılırken en iç kulvardan gelen 2 numaralı HANBEŞ koşunun liderliğini almaya çalışıyor. Ortada Matador Yaşar, dışarıda 5 numaralı MİTİCO var. Son 200 geçiriyor. Koşunun liderliği 2 numaralı Han 5'te fark 1 boy kadar ortadan 15 numaralı Matador Yaşar, dışarıdan MİTİCO geliyor. Son 55 numaralı MİTİCO liderliği alıp 59. Türkiye Jokey Kulübü koşusunu 5 numaralı MİTİCO kazanıyor. 15 numaralı Matador Yaşar ve 2 numaralı HANBEŞ ikinci oldu. 14 numaralı Mystical Storm'da koşudan dördüncü ayrıldı. Sayın Necati Demirkol'un sahibi oldu.